Bölge temsilcimiz taleplerimizi ve mücadele hedeflerimizi içeren açıklamamızı sizlerle paylaştı. Gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için 2 yıldır sürdürdüğümüz bu mücadele sürecinin yeni bir dönemini başlattık. Dün Kırşehir'de başlayan alan eylemleri, öncesinde geçtiğimiz haftalarda iş yerlerinde bildiri okumalarla başlayan bu süreç, dün Kırşehir'de yaptığımız ilk basın açıklamasıyla başladı. Bugün şu an İstanbul'dayız. Bundan sonra bugün yine Kocaeli'nde ve Gaziantep'te. Yarın Adana, Artvin, Balıkesir, İzmir ve Muğla'da. Cuma günü Bursa'da, Çanakkale'de ve Tunceli'de. Pazartesi günü Antalya ve Çorlu'da. Salı günü Eskişehir'de, Manisa'da ve Gebze'de. DİSK'in örgütlü olduğu, DİSK bölge temsilciliklerinin bulunduğu bütün kentlerde kitlesel biçimde DİSK'liler tüm mücadele arkadaşlarıyla birlikte alanlarda, sokaklarda olacağız. Artık yeter.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Artık yeter. Geçinemiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet istiyoruz demek için alanlarda olacağız. 2 yıldır DİSK olarak sokaklardayız. İş yerlerinden başladık. Vergi daireleri önlerine taşıdık. Sayısız mitingler yaptık. En son geçtiğimiz yıl İstanbul'dan Ankara'ya yürüdük günlerce. Ve yaptığımız tüm eylemlerde, yürüyüşlerde gördük ki bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler olarak bu taleplerimiz büyük bir toplumsal karşılıkla attığımız her adımda daha da büyüdü. Bugün artık yeni bir mücadele sürecine başlarken diyoruz ki sevgili arkadaşlar, yaşadığımız bu tablo, bu işsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı, bu adaletsizlikler bir tesadüf değil, bir rastlantı değil. Ülkeyi yöneten iktidarın ekonomi kurmaylarının, o sürekli değişen maliye bakanlarının beceriksizliği ya da iş bilmezliği değil.
Yaşadığımız bu tablo, bugün işsizliğin 12 milyona dayanmış olması, açlık sınırının bile çok altındaki bir asgari ücrete milyonların mahkum edilmesi, milyonlarca emeklinin asgari ücretin bile çok altındaki emekli aylığına 12.500 liraya mahkum edilmesi, bu vergi adaletsizliği ve yaşadığımız bütün bu tablonun nedeni ülkeyi 22 yıldır yöneten AKP iktidarının politikalarıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarının sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonuçlarını yaşıyoruz. Türkiye'de öyle bir düzen kuruldu ki bu düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak üzerine kurulu. Bu düzenin bütün çarkları yoksuldan alıp zengine vermek için dönüyor. Oysa hepimiz çalışıyoruz, hepimiz üretiyoruz. Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin 85 milyon insanını, işçileri, emekçileri, emeklileri, kadınları, gençleri, çocuklarımızı insanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki tercihler değişsin, yeter ki adalet sağlansın.
Saraya değil, halka bütçe.
Taleplerimizi bölge temsilcimiz sıraladı, tekrar etmeyeceğim. Ama şunu söyleyerek sözlerimi bağlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, mevcut siyasi iktidarın sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonucu olarak yaşadığımız bu ağır tablonun tam tersi mümkündür. Yani ürettiğimiz değerden hakça payımızı aldığımız, insanca yaşadığımız bir ülke mümkündür. Gelirde adaletin sağlandığı, herkese insanca yaşamaya yetecek bir gelirin sağlandığı bir ülke mümkündür. Asgari ücretin insanca yaşayacak bir düzeye yükseltilmesi mümkündür. Bu ülkeyi bir asgari ücret ülkesi olmaktan kurtarmak ve asgari ücreti sembolik bir ücret haline getirmek mümkündür.
Bu ülkede işçilerin, emekçilerin sendikalaşmasının toplu sözleşme ve grev hakkı başta olmak üzere sendikal haklarını kullanabildiği bir çalışma hayatı mümkündür. Kıdem tazminatını bırakın el uzatıp ortadan kaldırmayı, kıdem tazminatı tavanını kaldırarak herkesin çalışmasının karşılığında daha sonra hayatını sürdürmesi için bir güvence olacak kıdem tazminatına ulaşması mümkündür.
Tazminata uzanan eller kırılsın. Tazminata uzanan eller kırılsın. Tazminata uzanan eller kırılsın.
Herkesin belli bir süre çalıştıktan sonra ne yaşa takılmak, ne prime takılmak, ne başka şeylere takılmak değil, emeklilik hakkına ulaşması ve emekli olduktan sonra da son nefesimize kadar insanca yaşayacağımız bir ücret ve başta sağlık hakkı olmak üzere sosyal haklara sahip olmamız mümkündür. Değerli arkadaşlar, bugün yaşadığımız bu tablonun tam tersi mümkündür. Yeter ki tercihler değişsin. Ama bugün bakıyoruz ki ülkeyi yöneten iktidarın bütün konuşmaları, bütün politika belgeleri, işte orta vadeli programı önümüzdeki günlerde açıklayacaklar 2025-27 orta vadeli programını ve bütün orta vadeli programları 12. Kalkınma Planı, hükümetin bütün politika belgelerinde görüyoruz ki bizleri açlığa, yoksulluğa, işsizliğe mahkum eden bu politikalarda ısrar var. Görüyoruz ki zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzenin çarklarını daha da acımasız bir biçimde döndürmek için çalışıyorlar. Bakın bütün politika belgelerine. Diyorlar ki asgari ücreti önümüzdeki yıl %15 ya da 20 artıracağız. Eğer 2025'te emekli olursanız bugün alacağınızı da alamayacaksınız. Ve hedeflenen enflasyon rakamları üzerinden ücret artışlarıyla bizi daha da büyük bir açlıkla, yoksullukla yüz yüze bırakmak istiyorlar.
Sefalete teslim olmayacağız.
Enflasyonla mücadele adı altında ücretleri artırmadılar. Asgari ücrete ve ücretlere ara zam yapmadılar. Ama ne oldu? Ne enflasyon düştü, Bizler de aynı zamanda daha fazla yoksullukla karşı karşıya kaldık. Dün büyüme rakamları açıklandı. O çok övündükleri ama asla işçilerle, emekçilerle, halkla paylaşmadıkları büyüme rakamlarında da sert bir düşüş olduğunu gördük. Yani değerli arkadaşlar, istiyorlar ki bu düzen böyle devam etsin. İstiyorlar ki herkesi yoksullukta eşitledikleri bu düzen böyle devam etsin. İstiyorlar ki bütün işçiler asgari ücretle çalışsın. İstiyorlar ki bütün emekliler en düşük emekli aylığı ucube sistemle uydurdukları en düşük emekli aylığıyla yaşasın. İstiyorlar ki bütün kamu çalışanları en düşük memur maaşıyla yaşasın. Yani hepimizi yoksullukta eşitleyen bu düzeni devam ettirmekte ısrar ediyorlar. Ama biz 2 yılı aşkın bir süredir verdiğimiz bu mücadelede ve başlattığımız bu yeni süreçte diyoruz ki evet, iş yerlerinden başladık, bugün alanlardayız ve Eylül ayının ortasından itibaren de büyük bölge mitingleriyle devam ettireceğimiz bu mücadele sürecinde diyoruz ki artık biz zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzeni değiştirmek için mücadele veriyoruz. Yani
Asla teslim olmayacağız.
Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız. Evet, asla teslim olmayacağız. Teslim olmak asla yok. Bu işsizliğe, gençlerimizin işsizlikle geleceğinin karartılmasına teslim olmayacağız. Bu açlık sınırının altındaki asgari ücrete teslim olmayacağız. Ülkenin bir asgari ücretliler ülkesi haline getirilmesine teslim olmayacağız. Emeklilerin açlıkla yüz yüze bırakılmasına teslim olmayacağız. Sendikasızlığa, sendikal haklarımızın kullanımının önündeki engellere teslim olmayacağız. Yani emeğimize, ekmeğimize ve memleketimize sahip çıkacağız. Dedik ya, bunun tam tersi mümkün. Yani eşitlik, özgürlük, adalet, barış ve kardeşlik temelinde demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği, ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı bir ülke için biz bunun adına emeğin Türkiye'si diyoruz. Emeğin Türkiye'si için sesimizi, soluğumuzu daha da yükseltecek ve alanlarda, meydanlarda buluşmaya ve bu süreçteki bütün mücadele hedeflerimizi büyütmeye kararlıyız. Evet, bu basın açıklamaları ve alan eylemlerinin ardından dedik ya, büyük bölge mitinglerine başlıyoruz. İlk bölge mitingimizi 13 Eylül günü 13 Eylül günü Mersin'de yapacağız. Antalya'dan Adana'ya, deprem bölgesi Hatay'dan Antep'e kadar Akdeniz bölgesindeki bütün illerden DİSK'liler, sınıf kardeşlerimiz 13 Eylül günü Mersin'de büyük bir mitingde buluşacağız. Ardından 20 Eylül'de İzmir'de Ege bölge mitingimizi yapacağız. 25 Eylül'de İstanbul'da büyük bir bölge mitingi yapacağız ve böylelikle mücadele sürecimizi Ankara'ya kadar taşıyacağımız ve bu iradeyi hep birlikte büyüteceğimiz yeni bir dönemin başlangıcında tekrar DİSK adına hepinizi sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve umutla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize kolay gelsin.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Evet, hepimize kolay gelsin sevgili arkadaşlar. Yolumuz açık olsun. Mücadelemiz, yürüyüşümüz kutlu olsun. Hepimiz hep birlikte yan yana omuz omuza. DİSK üyesi olsun olmasın, sendikalı sendikasız bütün sınıf kardeşlerimizle, emeğine ekmeğine memlekete sahip çıkan herkesle birlikte bu yürüyüşümüzü büyütecek ve emeğin Türkiye'si için hep birlikte yan yana omuz omuza olacağız. Açıklamada söylediğimiz gibi biz varsak umut var, biz yan yanaysak umut var, DİSK varsa umut var, umudu hep birlikte büyüteceğiz. Yolumuz açık olsun. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz. Gelirde, vergide, ülkede adalet istiyoruz. Bu yoğun katılım için tüm DİSK'lilere, dostlarımıza, emek meslek örgütlerine, siyasal parti temsilcilerine teşekkür ediyoruz. 20